Bu projeler veriyi
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki Türkiye Coğrafi Bilgi Sistemi Kurulu toplantısına başkanlık etti. Açılışta konuşan Yılmaz, toplantıda iki bin otuz Ulusal Akıllı Şehirler Stratejisi ve Eylem Planı çerçevesinde yeni dönem yol haritasının ele alınacağını söyledi.
Bugünkü toplantımızda Türkiye Ulusal Coğrafi Bilgi Stratejisi ve eylem planımızdaki ilerlemelerin geldiği noktayı değerlendirecek, kamu kurumlarımız tarafından yürütülen Coğrafi Bilgi Sistemi C B S projelerine ilişkin gelişmeleri gözden geçirecek, son olarak da iki bin otuz Ulusal Akıllı Şehirler Stratejisi ve Eylem Planı çerçevesindeki yeni dönem yol haritasını ele alacağız. Bu üç başlık yalnızca teknik veya teknolojik bir dönüşüm sürecini değil, aynı zamanda kamu yönetiminde şeffaflık, verimlilik ve vatandaş memnuniyetini arttırma vizyonumuzu da temsil etmektedir.
Yılmaz, Haziran ayında E-Devlet'le tam entegre şekilde kullanıma açılan Türkiye Ulusal Coğrafi Bilgi Sistemi'nin iki yüz kırk bini aşkın kullanıcıya ulaşacağını vurguladı.
Haziran ayı itibarıyla Türkiye Ulusal Coğrafi Bilgi Sistemi E-Devlet Kapısı ile tam entegre şekilde kullanıma açıldı. Bu son derece önemli bir gelişme. iki bin yirmi beş yılı başında on dört bin kullanıcısı olan platform, E-Devlet Kapısı üzerinden kullanıma açılması sonrası Temmuz ayı itibarıyla iki yüz kırk bini aşkın kullanıcıya ulaşma başarısı göstermiştir.